Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'a ziyarette bulundu. Rektörlük binasında gerçekleşen ziyarette üniversite şehri olma yolunda Akçakoca'daki eğitim yatırımları değerlendirildi. Yapılan görüşmede 2020-2021 eğitim yılında Akçakoca'ya 6 yeni bölümün daha açılacağı müjdesi verildi. Çakar yaptığı açıklamada Akçakoca Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'na Gastronomi, Turizm, Rehberlik ve Rekreasyon Bölümü, Akçakoca Bey Siyasal Bilgilere ise Siyaset Bilimi, Yerel Yönetimler ve Uluslararası İlişkilerin İngilizce bölümlerinin açılacağını söyledi. Talep ettikleri 6 bölüm için Yükseköğrenim Kurumu'nda sunum yaptıklarını ifade eden Rektör Çakar, 2020-2021 eğitim yılında söz konusu bölümlere öğrenci alınacağını belirtti. Üniversite ile şehir işbirliğinin önemine değinen Başkan Okan Yanmaz, Rektör Çakar'ın müjdeli haberlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Rektör Hanım'a teşekkür ediyorum. Söz verdiniz, yaptınız. Belediye olarak Akçakoca'yı tercih eden öğrenci kardeşlerimizin rahat etmeleri için üniversite yolunda 18. madde uygulaması yaptık diyen Başkan Yanmaz, çevre yolu kenarında bulunan karayolları arazisini kiraladıklarını ve o alanda üniversite öğrencilerinin sosyal aktivitelerini artıracaklarını, basketbol, voleybol ve futbol sahaları yapacaklarını ifade etti.
Sunum yaptık.
Evet.
Şu anda hem siyasala hem de turizme önerdiğimiz bölümler şey oldu, olacak gibi, onaylandı gibi görünüyor.
Oldu mu? İnşallah. Dört bölümdü galiba.
Evet, inşallah.
Neydi? Birisi
Yani bir tanesi gastronomi, diğeri turizm rehberliği, bir de rekreasyon yönetimi.
ne? Evet. Rekreasyon.
Turizmde bunlar. Şeyde de siyasalda da yerel yönetimler, bir de siyaset bilimi, kamu yönetimi ile uluslararası ilişkilerin İngilizce programları.
Siyasalda. İnşallah. Oo, çok iyi.
Onlar da 3 bölümde oradan gelmiş olacak. Aslında 6 bölüm oldu yani 3 şeyde.
Toplam 6 bölüm. Vallahi rektör hanım çok teşekkür ediyorum.
3 şeyde estağfurullah.
Söz verdiniz yaptınız yani.
Yok estağfurullah.
Vallahi bravo.
Şöyle şeyle peyderpey orası çok gelişme.
İnşallah.
Şimdi biz de bu yaz inşallah böyle öğrenci şey bekliyor tabii.
Ya bizim he, işte o yolu açıp orada şimdi bizim 18.
Spor alanlarını, sosyal alanları falan şey olmasını bekliyor.
maddeden dolayı belediye kalan yerler var. O dedikleri, talep ettikleri hizmet istemelerini de oradan karşılayacağım ben onlara.
Aha.
Yani oraya zaten karayollarının yeri var. Orayı da kiralamayla tahsis ettirdim ben kendime. Orada da bu tip faaliyetlerin olduğu yer yapacağız.
Rekabet üniversiteler arasında fazlalaşıyor.
Evet. Fazlalaşıyor.
Coğrafi avantajımız var, tamam. Nitelik avantajımız var, tamam. Sürekli büyüyoruz. Mesela şey, yani farklı yenilikçi bölümler açıyoruz. Hani bunlar olmasa öğrenciyi yakalamak, şelale bir dereye dönüşüyor.
Evet.
Derede biyolojik gölete akıyor.
Oo, çok güzel olacak ya.
Yani gölet var, dere var. Bir de 15-20 metreden dökülen de bir şelalemiz var.
Düşünüyorum. Mesela sahilden zaten 100 metreye kadar bir şey yapamıyorsan 100 ile işte 300 arası iki kat öyle bir şey düşünüyorum.